Değerli Manisa Televizyonu izleyicileri, hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kent ve Başkan programında bir kez daha sizlerle birlikte olacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz ve bir saatlik süre boyunca bugün de çok değerli bir ismi, bir değerli konuğumuzu sizlerle buluşturacağız. Gördes ilçesinin, Manisa'nın Gördes ilçesinin belediye başkanı Sayın Muhammet Akyol bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben de bütün hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizinle Manisa Televizyonu'nda bu yaptığımız ilk program, ağırlamaktan duyduğumuz keyfi, memnuniyeti ifade etmek isterim. İnşallah sevgili seyircilerimiz de program akışı içerisinde vereceğiniz bilgilerle hem Gördes'i daha yakından tanımış olurlar hem de Gördes'in vizyonuna, geleceğine önemli değer katacak projelerinizin ve hedeflerinizin de ayrıntılarını konuşmak suretiyle biraz daha bir ışık tutmuş oluruz ilçenin geleceğine. Şimdi efendim malumunuz Gördes mevcut potansiyeli, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri, olağanüstü tarihsel değerleri, Türk kültürüne ciddi anlamda ışık tutan eserleri, el sanatları ve sayamayacağımız pek çok noktada sadece Manisa'nın, sadece Ege bölgesinin değil, aynı zamanda Türkiye'nin ışıldayan pencerelerinden bir tanesi. Siz de 2009 yılından beri oturduğunuz belediye başkanlığı koltuğunda bir yerel yönetici olarak tabii her dönem biraz daha farklı bir bakış açısıyla, daha geniş bir açıyla bakmaya çalıştığınız ilçeye ve prestijli projeler, altyapı projeleri, kültür sanat projeleri aynı zamanda ilçeyi geleceğe taşıyacak başka bazı noktalarda da çalışmalar gerçekleştirdiniz. Biz istiyoruz ki bazılarını ayrıntılı olarak konuşalım, bazılarını bir hatırlatalım sevgili seyircilerimize. Öncelikle 2009 yılından bugüne, yani başkanlığınızın ilk döneminden beri sizin için ilçede evet bu mutlaka yapılmalıydı, bununla başlamalıydık, bu bizim vizyonumuzun önemli bir parçası oldu dediğimiz hizmetlerden biraz bahsedelim ama programımızın geniş kısmını da devam eden ve gelecekte hedeflenen projelere ayıralım isterim.
Teşekkür ediyorum. Tabii Gördes'in sizin de belirttiğiniz gibi bir tarihi geçmişi var, kökleri var. Özellikle Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği Gördes vilayeti 30 bin nüfustan bahsediyor. Yani o gündür bugündür Gördes geçmişinde, tarihinde, kültüründe gerçekten işte halısıyla, ayvasıyla bugüne kadar gelmiş. Yani halı dediğimizde dünyada iki düğüm var. Birisi Türk düğümü dediğimiz Gördes düğümü.
Değil mi? Evet.
Evet. Bir de İran düğümü.
Artık dünyanın önemli ekollerinden biri haline gelmiştir el sanatlarında, halıcılıkta değil mi?
Ama evet, yani geçmişte halıyla ilgili en son Gördes'te bir panel de gerçekleştirdik.
Hatırlıyorum.
Üniversiteden hocalarımızla, akademisyenlerle bununla ilgili bir kitap da bastık Gördes'le ilgili. Özellikle Gördes'in düğümü gerçekten tarihe damgasını vurmuş. Zamanında da dünyanın her tarafına Gördes'ten halılar ihraç edilmiş. Türkiye'nin her tarafına
Bir de çok önemli noktalara gitmiş değil mi?
çok önemli noktalara gitmiş.
Evet.
Ama geldiğimiz noktada artık halı bitme noktasına gelmiş. Çünkü el emeği, göz nuru, halıcılık artık makineleşmeye gitmiş.
Makineleşmeye biraz teslim olmuş diyebiliriz. Endüstriye teslim olmuş diyebiliriz.
Yevmiye ücretleri çok düşük kalmış.
Doğru.
Pazarda sıkıntılar oluşmuş.
Doğru.
Biz her şeye rağmen bunu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi hani tarihi kültürüyle ilgili eski Gördes dediğimiz bizim orada ta Selçuklu döneminden Gördes'in tarihi geliyor. Fakat daha sonra bu şu anki mevcut Gördes'in yeni Gördes dediğimiz yere taşınıyor 1950-55'lerde. Artık yeni Gördes'te yeni yapılanma süreci başlıyor. Ama o günden bugüne de Gördes maalesef hep göç vermiş.
Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Yani
Özellikle büyük şehirlere.
büyük şehirlere, yani bunun başında geçmişe dönüp baktığımızda İstanbul var, İzmir var, Manisa merkez var.
Evet. Doğru.
Hep istihdam amaçlı göç vermiş. Ama o gündür bugündür bütün yöneticilerimiz, bizden önceki de görev yapan abilerimiz hep Gördes'te istihdama yönelik ne yapabiliriz? Gördes'te gençlerimizi nasıl koruyabiliriz? Onun gayreti içerisinde olmuş, onun mücadelesini vermişler.
Aslında bir tersine göçü başlatmak için Türkiye'de çok ideal bir zaman olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz başkanım?
Evet, şu anda bu pandemi süreciyle ilgili özellikle Gördes gibi küçük yerler, ben her zaman söylüyorum, Gördes Manisa'nın arka bahçesi, saklı bahçesi diyorum.
Doğru.
Yani bizim oraların gerçekten yaşanabilir olması, belki bu güzelliklerinin temiz olması, korunabilir olması, tersine bir göçün tam başlatılma zamanı.
Havasının, suyunun temizliği.
İnşallah biz de onu bekliyoruz. Bütün çalışmalarımız, gayretimiz o yönde. En azından göçü durduralım istiyoruz.
Evet.
Bu yönde çok çalışmalarımız oldu, gayretimiz oldu. Benim de özellikle ben Milli Eğitim'den geldim. Milli Eğitim'de şube müdürüydüm. Öğretmen kökenliyim.
Eğitim kökenli bir yerel yöneticisiniz.
Evet, eğitim kökenliyim. İlk istifa Ettim. Müracaat için o zaman sabıka kaydı adliyelerden alınıyordu.
Tabii, tabii.
Oraya vardığımda ilk bana soru, hocam dediler, Gördes'e TOKİ konutlarını getirebilir misiniz? Belki de ilk sözümüzü orada verdik.
Benim de size ilk soracağım soruydu biliyor musunuz? O kadar güzel örtüştü ki.
Öyle mi?
Aynen öyle. Çünkü hem sosyal konutlar hem TOKİ. TOKİ Konut İdaresi bir defa insanımızın tarihten beri hep var olan ve bundan sonra da insanlık devam ettiğince asla bitmeyecek olan bir barınma ihtiyacını karşılıyor.
Evet.
Dolayısıyla buralarda orta gelirli vatandaşlarımızın da kendi evlerinde oturabilmelerini, kiradan kurtulabilmelerini sağlayacak çok önemli hamleler yapıyor TOKİ Türkiye genelinde. Bildiğim kadarıyla sizin de TOKİ işbirliğiyle Gördes ilçenizde bu konuda önemli sosyal konutları hayata geçirdiniz. Etap etap yaptınız bunu. Biraz gelinen noktada nasıl bir yere vardı konuşalım mı onu?
Tabii. Birinci, özellikle hani konut ihtiyacı Gördes'te vardı.
Evet.
Ha konut var ama asansörlü, otoparklı, kaloriferli, bizim bu dönemde 2009'da birinci etap konutlarımızı TOKİ ile işbirliğiyle gerçekleştirdik.
Elbette.
Ve yine yetmedi. Gördes Belediyesi olarak sosyal konutlar ürettik. Yine yetmedi. İkinci etap TOKİ konutlarımızı yaptık. İkinci etap. Onların da Gördesli hemşehrilerimizin hizmetine sunuldu. Şu anda da üçüncü etap TOKİ konutlarımızı
Başlattık.
TOKİ'ye müracaat ettik. Şu anda arsayla ilgili problemleri çözdük.
Evet, evet.
Proje çalışmaları devam ediyor. İnşallah bu yıl içerisinde üçüncü etap TOKİ konutlarında ihaleye çıkmasını bekliyoruz. Gördes'te artık konut problemi olmadığını düşünüyoruz.
Hı hı.
İhtiyaç yok.
Hı hı.
Bunun yanında
Bütün talebi karşılayabildi mi yani başkanım? Gördes'teki konut talebinin tamamını karşılayabildi mi?
üçüncü etapta yapıldığında bir talep kalmadığını düşünüyoruz.
Artık bir talep kalmayacaktır bu anlamda. Anlıyorum. Evet.
Kısa vadede en azından.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii bunun yanında yine müteahhitlerimiz var. Onlar şehir merkezinde yeni konutlar üretiyor.
Doğru.
Kentsel dönüşüm, eski binaların yapımı, apartmanların tekrar yenilenmesi, özellikle doğalgazın gelmesiyle eski binaların yenilenme ihtiyacı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Gördes'te kısa vadede çok konut açığı olduğunu düşünmüyoruz. Yani doğalgaz dedik, gerçekten doğalgaz için
Duralım bizim biraz üzerinde hazır siz bahsetmişken doğalgazın.
duralım. Doğalgaz gerçekten bir nimet, bir konfor, bir lüks.
Hı hı.
Yani bazen dışarıdan gelen misafirlerimiz hiç Gördes'e gelmemiş ilk defa burada doğalgaz var mı Denildiğinde doğalgaz var, biz işte 3. yıl, 3 yıldır kullanıyoruz dediğimizde şaşırıyorlar.
Doğrudur. Evet.
Yani çünkü Gördes'in nüfusuna bakıyorlar.
Gelmemiş olacağını tahmin ediyorlar henüz. Evet.
Gördes'in Manisa merkeze uzaklığına bakıyorlar. Ya Gördes'e bu doğalgaz nasıl geldi?
Nasıl geldi, ne zaman geldi diye şaşırıyorlar.
Yani özellikle 2014 öncesi Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu bir karar ile 10 binin nüfusu, merkez nüfusu 10 binin üzerinde olan ilçelere elektrik abonelerinin %60'ı biz doğalgaz almak istiyoruz diye abonelik bedelini yatırırlarsa bu imkanı tanıdılar Bakanlar Kurulu.
Anlıyorum. Evet.
Biz Gördes'te bütün kamu kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, bütün siyasi partilerle ortaklaşa sanki seçim kampanyası yapıyormuşuk gibi, yani belediye biz hep beraber vatandaşlarımızı, esnaflarımızı gittik, bilgilendirdik. Buraya katılmalarını istedik. Mutlaka abone olmalarını ve doğalgazı Gördes'e getirmek istediğimizi anlattık. Sağ olsunlar Gördes'te hemşehrilerimiz de bu bizim uyarılarımıza uydular.
Uydular.
Çoğu destek oldu.
Hassasiyet gösterdiler.
Hassasiyet gösterdiler. Onların desteğiyle bir kısmı yine tamamlayamadık. Onu da Gördes Belediyesi olarak geri kalan kısmı da biz hallettik bir şekilde. Vatandaşlarımız adına, işte belediyemiz adına o abonelikleri de biz karşıladık. Gördes'e doğalgazı getirdik. Şu anda inanın bazen yaşlılarımızı ziyarete gidiyorum. Onlar bize bin dua ediyor. Yani çünkü özellikle yaşlıların tüp kaldırma imkanı yok.
Tabii. Doğru söylüyorsunuz.
Değiştirme imkanı yok.
Evet.
Sopanın kovasını
Bunu neredeyse her ay yapabilecek bir gücü, enerjiyi de kendilerinde bulamıyorlar.
Evet, sopanın kovasını değiştirme imkanı yok.
Tabii. Doğru.
Her evde kalorifer imkanı yok. Ama onların duası bize yeter diyor.
Doğru söylüyorsunuz. Ve temiz aynı zamanda, yani onun temizliği büyük bir kolaylık.
Tabii. Temizlik, lüks, konfor diyoruz yani.
Siz sahada çok sık gezen, halkla çok iç içe olmayı seven bir belediye başkanısınız.
Yani şükür biz sürekli arazideyiz, alandayız.
Evet. Evet.
Bu pandemi dolayısıyla biraz kendimizi biraz kısıtlandı.
Tabii ki temas işi biraz kısıtlandı elbette. Doğaldır.
Eskisi kadar aileleri çok ziyaret edemiyoruz ama onların iyiliği için gerçekten sürekli genelde biz halkla iç içe olmaya gayret ediyoruz.
Doğru, doğru. Onların iyiliği için ama bu da. Onların sağlığı için. Evet.
Zaten onların içindeyiz. Ben hiçbir zamanda onlardan kendimi ayrı düşünmedim, görmedim.
Görmediniz. Evet. Doğru.
Kesinlikle.
Görüyorum. Ben de çok yakinen takip ediyorum. Uzun yıllardır da zaten birlikte programlar yapıyoruz. Nasıl bir yerel yönetim anlayışınızın olduğunu, tarzınızın olduğunu da Gördesliler bildiği gibi bizim programlarımızı takip eden sevgili seyircilerimiz de biliyordur. Şimdi başkanım, pandemi demişken tabii küresel bir salgın. Sadece Türkiye'yi değil dünyayı da kasıp kavuran, Ne yazık ki aşı uygulamaları başlamış olmasına rağmen hala dalga dalga yayılan, işte son dönemde biliyorsunuz yeniden vaka artışlarıyla bir kez daha tedirginlik yaratan bir süreç. Dolayısıyla hep söyleriz ya, Allah hastanelere düşürmesin, evet. Ama muhtaç da etmesin, eksikliklerini de vermesin doktorlarımızın. Dolayısıyla şöylesine dönemlerde tam teşekküllü sağlık kuruluşlarının önemli teçhizata ve tıbbi personele sahip kurumların, hastanelerin olması ve hizmet vermesi ne kadar daha anlamlı ve değerli hale geldi takdir edersiniz ki. Onun için başta Recep Tayyip, başta yeni devlet hastanesi olmak üzere birazdan spora da geleceğim ama özellikle ilçenizde verilen sağlık hizmetleri hangi kurum ve kuruluşlar tarafından karşılanıyor? Nasıl bir akademik kadro burada görev yapıyor? Halkımızın sağlık hizmetleri anlamında Gördes'te karşılaştığı durum nedir? Bir özetleyelim mi?
Yani özellikle ben burada hükümetimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten Türkiye'nin her tarafında sağlık anlamında yeni bir çığır açıldı. Yani bu şehir hastaneleridir, yeni devlet hastaneleridir, sağlık kurumlarıyla ilgili birçok yeni yapılanma yapılmıştı. Bu pandemi sürecinde gördük ki gerçekten bunların hiçbirisi ne fazla ne de lüzumsuz.
Çok doğru, evet.
Yani hepsi ihtiyaç olduğunda Avrupa'da, Amerika'da görüyoruz. Birçok insanlar gerçekten yerlerde rezil, perişan halde.
Gerçekten öyle.
Evet. Ama inanın dün daha Fransa'dan bir tane hemşerimiz Gördes'te bizi ziyarete geldi. Avrupa'da yaşadıklarını anlatıyor. Yaşı da bayağı yüksek olmasına rağmen herhangi bir aşı olamamış. Aşıyı da Türkiye'de olacağını anlattı bana. Şu anda geldi, aşı yaptıracak.
Başkanım, İtalya'da öncelik bile veriyorlar biliyorsunuz. Yani belli bir yaşın üzerindekilerden vazgeçiyor hastaneler artık o yoğun bakımdaki yoğunluğu azaltmak için yani.
Evet. Evet, onlar vazgeçiyorlar. Şükür ülkemizde sağlık anlamında, sağlık altyapısı ve yatırım anlamında ülkemiz bence çok standartların üstünde.
Şimdi şehir hastaneleri var artık hemen hemen her kentimizde.
Evet ve bu da gerçekten Türk milletine yakışan bir şey. Ben emeği geçen, katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Gördes özelinde ise ilçemizde biz daha önce eski bir devlet hastanemiz vardı.
Evet, ilçemize gelirsek.
Oranın fiziki kapasitesi çok uygun değildi. Yeni bir devlet hastanesi yaptık.
Evet.
Ormandan burayı aldık. Orman Bölge Müdürlüğümüz sağ olsun bu konuda bize yardımcı oldular. Burada yeni devlet hastanesi ile beraber hem 112 aile hekimlerine ve TSM dediğimiz Toplum Sağlığı Merkezi bütün binalar yenilenmişti. Bu süreçte sağlık ekibimiz Gördes'te gece gündüz demeden Gerçekten çok fedakarca çalıştılar ve pandemiyle ilgili iyi mücadele ettiler. Ha, Gördes'te çok yoğun muydu? Çok yoğun değildi. Yani Manisa ilçeleri arasında belki en düşük ilçelerden, merkeze göre daha düşüktü.
Merkeze göre de tabii daha az bir yoğunluk vardı. Doğru, doğru.
Ama bizler yerel yönetimler olarak her zaman onların yanında olduk. Her türlü tabii desteği verdik ekiplerimizle beraber.
Bu rehavete kapılacağı anlamına elbette gelmedi.
Gerekli önlemleri aldık. Özellikle pazar yeri, çarşı merkezinde sık sık denetimlerimizi yaptık.
Sık sık denetimlerinizi yaptınız.
Yine Büyükşehir Belediye'mizde özellikle meydanlarla ilgili, halkın yoğun olduğu yerlerle ilgili onlar da gerekli çalışmaları yaptı. Gördes'te birlik ve beraberlik içerisinde gerçekten pandemiyle ilgili süreci çok iyi götürdük. Şükür şu anda iyi. Aşılama süreci de hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani ülkemizde olduğu gibi bizim ilçemizde de. Bize de bu anlamda belediye başkanlarına da bu hakkı tanıdılar. Şükür ben de herhangi bir sıkıntı yaşamadan birinci doz aşımı yaptırdım. İnşallah ikinci dozun da zamanını bekliyorum.
Artık ikinci dozunuzun zamanını bekliyorsunuz. Malum 28 gün geçmesi gerekiyor değil mi aradan ikinci doz için?
Evet, 28 gün geçmesi gerekiyor. Yani sağlıkla ilgili elbette ilçemizin sıkıntıları var.
Evet.
Uzman doktorla ilgili her yerde olduğu gibi, ama bunu da milletvekillerimizle biz de takipçisiyiz.
Her yerin olduğu gibi.
İnşallah en kısa zamanda o sıkıntıları da gideririz. İlçemizde sağlıkla ilgili problemsiz bu dönemi atlatırız diye düşünüyorum.
Ümit edelim hem Gördes'imiz hem Manisa'mız, bölgemiz, bütün ülkemiz, hatta bütün dünya insanlığının başından bir an önce def edelim bu belayı ve tekrar eski normal sağlıklı günlerimize dönelim.
İnşallah eski günler.
Çünkü siz de teması seven bir yerel yöneticisiniz. Hep bugüne kadar büyüklerimizin elini öperken, onlara içtenlikle sarılırken gördük.
Yani biz büyüklerimizin elini öpüp kucaklaşmak istiyoruz.
Vücut dilimizi kullanırız biz değil mi? Akdeniz iklimine sahip olduğumuz için o sıcaklık vücut dilimizi kullanarak iletişim kurmayı severiz.
Evet.
Bu pandemi bizi biraz genel alışkanlıklarımızdan zorunluluk nedeniyle uzaklaştırdı. İnşallah yeniden birbirimize sarıldığımız, temas ettiğimiz günlere sağlıkla Allah dönmeyi nasip etsin hepimize diyelim.
Amin. Amin inşallah.
Şimdi eğitim kökenli bir yerel yöneticiyim dediğiniz için tabii geleceğe yapılan en değerli ve en kalıcı yatırımın doğaldır ki eğitim olduğunu hepimiz kabul ederiz. Toplumda bununla ilgili bir genel konsensus vardır zaten ama Gördes ilçemiz özelinde eğitim alanında gerek 2009'dan bugüne yapılan ve gerekse bundan sonraki süreçte planladığınız yatırımların da üzerinden şöyle bir geçelim. Ek derslikler, okullar ve bu okulların fiziki ihtiyaçlarının karşılanması anlamında nasıl bir dönem yaşadı efendim ilçemiz?
Teşekkür ediyorum. Yine Milli Eğitim'den geldiğimiz için tabii Milli Eğitim'in problemlerini biliyorduk.
Gerçekten 2009 öncesi eğitimle ilgili, derslikle ilgili çok ciddi anlamda sıkıntılarımız vardı.
Evet.
Özellikle kırsal bölgeden gelen öğrencilerimiz ağırlıklı taşımayla gelip gitmek zorunda kalıyordu.
Taşımalı eğitim sistemi geçerliydi, doğru.
Evet, lise öğrencilerimizle ilgili sıkıntı yaşıyorduk ve öğrencilerimizin geneli de dışarıya gitmek zorunda kalıyordu. Ama 2009'da biz göreve geldikten sonra özellikle işte Anadolu Lisesi gibi büyük 24 derslikli okulumuzun yapılması, bunların pansiyonların, evet,
Hı hı. Bir yandan görüntülerde de sevgili seyircilerimiz izliyorlar yatırımları başkanım. Evet.
pansiyonun yapılması, yine İmam Hatip Lisesi'nin pansiyonunun tekrar yapılması, işte Fatih'e ek derslik, Güneşli'ye yine ek derslik okulların yapılması Gördes'te derslik problemini yani %99 çözdük diyebiliriz.
Çözdü. Çok güzel.
Ama sonradan bu deprem yönetmeliğine uygun olmayan bazı binalarımız çıktı. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bunun çalışmalarını yaptı. Bir kısmını güçlendirme kararı verildi. Bir kısmında tekrar yıkılıp yapılmasına karar verildi. Gördes'te derslikle ilgili şu anda bir problem yok. Ve gerçekten bizler son zamanlarda Gençlik ve Spor Bakanımızın da özel olarak ona da buradan teşekkür ediyorum. Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na Gördes'e bize iyi bir destek verdi. Bütün okulların bahçelerine, fiziki altyapının güçlenmesine adına basketbol, voleybol, bölgesel halı sahaları hepsini yaptık.
Hı hı.
Ve şu anda da yapmaya devam ediyoruz. Biz her zaman şunu söyledik. Gençler bizim birinci önceliğimiz.
Tabii. Geleceğimiz her şeyden önce.
Çünkü evet, çünkü o gençlere sahip çıkmazsak geleceğimize sahip çıkamayız.
Ve yani bu güzel tesislerden, spor alanlarından uzak kalan gençler elbette ki kötü alışkanlıklara daha açık hale gelirler, giderler değil mi?
Gençlerimize sahip çıkacağız ki farklı yerlere gidecek.
İşte en güzel onların enerjilerini kullanmaları için alanlar buralar.
Evet. Evet, alanlar buralar ve yaz spor okullarıyla da onları sürekli kontrol altında tutmaya gayret ettik.
Evet.
Eksik eğitimleri varsa, yani mutlaka dört dörtlük değildir. Bunu milli eğitimle beraber, işte halk eğitimle beraber yerelde hep bu eğitimlerini nasıl bir yukarı çıkarmanın gayreti içerisinde olduk.
Planladınız. Evet.
Gerçek sağ olsunlar hem Gençlik ve Spor Bakanımız biraz önce ifade ettiğim gibi hem Milli Eğitim Bakanlığımız bu konuda bize de destek verdi. Biz de onlarla beraber hep onları daha iyi nasıl yetiştirebiliriz onun gayreti içerisinde olduk ve bu çalışmalarımız da devam ediyor. Yine sizin biraz önce işte Recep Tayyip Erdoğan Spor Kompleksi olarak gelmek istiyordunuz.
Spor kompleksi. Evet. Oraya gelmek istiyordum.
Oraya da girmiş olalım.
Buyurun.
Orada büyük bir stadımızı da uluslararası düzeyde standartlara uygun hale getirdik.
Hı hı. Yani o ölçülerde değil mi?
Evet.
Tamamen uluslararası standartlara uygun ölçülerde bir, evet, kompleks.
Uygun hale getirdik. Orada kapalı, evet, görüyorsunuz.
Hı, şimdi görüyoruz görüntüsünü, evet. Tribünleriyle olağanüstü güzel bir yapıya bürünmüş gerçekten.
Tribünleriyle beraber arka tarafta yine kapalı halı saha, özellikle
Hı hı, hı hı. Doğru.
kışın bizim kar da fazla olduğu için kapalı halı sahamızı da, evet, onu da yaparak gençlerimize gerçekten güzel bir spor kompleksi oluşturduk.
Tabii tabii. Gençlerimiz özlemle bekliyorlardır tabii, değil mi? Evet.
Tabii hemen bunun bitişiğinde yine Büyükşehir Belediye'mizle beraber ortaklaşa yarı olimpik kapalı yüzme havuzunu da Aqua Parkı'yla beraber yine burada Sayın Bakanımızın Spor Toto Teşkilatı'nın hatırı sayılır destekleri var.
Havuzu. İlçenize kazandırdınız. Evet.
İnşallah önümüzdeki günlerde bakanımızın uygun gördüğü bir tarihte hep birlikte açılışını gerçekleştireceğiz.
Ne güzel. Fitness salonlarıyla tam anlamıyla gerçek bir kompleks olmuş.
Evet, kompleks oldu.
Evet.
Hemen bitişiğinde yine orada eskiden kapalı spor salonu dediğimiz, kapalı olmayan spor salonunun da çok eski bir binaydı.
Doğru söylüyorsunuz.
Onun yıkımını da gerçekleştirdik. İnşallah bugünlerde de Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz tarafından yine bakanımız talimat verdi. Sayın Bakanımız, teşekkür ediyoruz. O spor salonunun da ihalesi yapılacak. İnşallah onu da en kısa zamanda Gördesli spor severlerin, gençlerimizin hizmetine sunmak istiyoruz.
Evet. Devam edeceğiz başkanım. Çok güzel bir ritim tutturduk, yakaladık. Hiç enerjimizi düşürmeden devam edeceğiz. Bir ara zamanımız gelmiş. Bir kısa minik bir reklam arası verelim. Ardından benim size inşallah sorularımla çok güzel bir şekilde yeni yatırımları da tanımış sevgili Gördeslilerle de başta ve Manisalılarla paylaşmış olacağız. Değerli seyircilerimiz, Kent ve Başkan programının bu akşamki özel konuğu Manisa'nın Gördes ilçesinin belediye başkanı Muhammet Akyol. Kısa bir ara için Manisa Televizyonu ekranında sizlerden izin isteyelim. Lütfeder aranın sonrasında da bizlere eşlik etmeyi sürdürürseniz programımız Kent ve Başkan devam edecek efendim.